Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig T V'de ekran parlaklık ayarı nasıl yapılır? Yani ekran parlaklığını arttırma, azaltma işlemlerinin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize sizlerle, takipçilerimizle birlikte başlayalım. Grundig T V kumandanızın menü tuşuna basın. Kumandada menü tuşu yer alacaktır. Bu menü tuşuna basın. Ekran yazısını göreceksiniz. Ekran parlaklık satırına gelin. Kumandanızın sağ sol yön tuşu ile değiştirin. Göz zevkinize uygun olan seçenekte durup bunu onaylayabilirsiniz. Bu onaylamanın neticesinde ekran parlaklık ayarını Grundig televizyonda kolaylıkla etkin hale getirebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi arttırabilir, azaltabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.